Bugün sizin için seçtiğimiz bir kaynağa biraz daha yakından bakıyoruz. Konumuz düşük ve orta gelirli ülkeler, özellikle içme suyuna erişimle, yani kaynağın uzaklığıyla evlerde kullanılan su miktarı arasındaki o hani karmaşık ilişki. Elimizdeki çalışma Alexandra Kasivi ve ekibinin yaptığı geniş bir sistematik derleme. Yani birçok araştırmayı bir araya getiriyor. Amacımız da buradaki temel bulguları, en çarpıcı noktaları sizin için özetlemek aslında. Şöyle düşünün, su kaynağına yürüme mesafesi birazcık artsa, evdeki kullanım ne kadar değişir? Ya da sağlıkla bağı ne? İşte bunlara bakacağız. Derleme genel olarak şunu gösteriyor ki beklendik bir şey, kaynak yakınsa daha çok su kullanılıyor ya da toplanıyor. Ama ilginç bir detay var, su platosu diyorlar.
Evet, o plato kavramı önemli.
Yani kaynağa ulaşım süresi ilk birkaç dakikayı geçince kullanım hızla düşüyor. Ama sonra yaklaşık 30 dakikaya kadar pek değişmiyor gibi.
Aynen, bir düzlük çiziyor sanki, sonra tekrar azalmaya başlıyor.
Evet, biraz düşündürücü değil mi? Sanki belli bir eşikten sonra çaba artıyor ama getirisi aynı kalıyor gibi.
Kesinlikle. İncelenen 20 çalışma var, çoğu da kırsal bölgelerde yapılmış ve bunların büyük kısmı bu ters ilişkiyi, yani mesafe veya süre arttıkça miktarın azaldığını gösteriyor.
Ama
Ama işte burada işler biraz karışıyor. Çünkü çalışmalarda kullanılan yöntemler ve bulunan sonuçlar arasında ciddi farklar var. Tutarsızlıklar var.
ne gibi mesela?
Şöyle, kimisi erişimi mesafeyle ölçmüş, kimisi harcanan zamanla. Veriler bazen kişilerin kendi söylediklerine dayanıyor ki bu yanıltıcı olabilir.
Hı hı.
Bazen GPS ile ölçülmüş, bazen gözlem yapılmış, hatta ölçülen şeyin ne olduğu bile farklı. Toplanan su mu, evde kullanılan su mu?
Anladım. Bu da karşılaştırmayı zorlaştırıyor tabii.
Tam olarak. Bu yüzden bir meta analiz, yani tüm verileri birleştirip kesin bir sayısal sonuç çıkarmak mümkün olmamış. Hatta ilişkiyi doğrudan inceleyen 11 çalışmadan 7'si bu ters ilişkiyi bulmuş ama 4 tanesi anlamlı bir bağlantı görememiş.
İlginç. Neden peki?
Bu genelde ya suya erişimin zaten belirli bir seviyenin üstünde olduğu ya da hanelerin başka alternatif su kaynakları olduğu durumlarda görülmüş.
Anlıyorum. Peki bu kullanılan su miktarının azlığı ya da çokluğu neden bu kadar hayati bir mesele? Sadece bir zorluk değil yani.
Değil tabii, çünkü doğrudan sağlık sonuçları var. Yeterli miktarda suya erişim biliyorsunuz ishal gibi suyla bulaşan hastalıklar için çok önemli. Bir de trahom gibi hijyen eksikliğinden kaynaklanan ve körlüğe yol açabilen hastalıklar var. Suyla yıkanan hastalıklar diyoruz bunlara.
Evet.
Derlemedeki bazı çalışmalar açıkça gösteriyor ki su toplama süresi uzadıkça ve kullanılan su miktarı azaldıkça trahom riski anlamlı şekilde artıyor.
Çok ciddi bir bağlantı.
Kesinlikle. Bir de işin sosyal boyutu var. Su taşıma görevi genelde kimin üzerinde? Kadınların ve çocukların.
Maalesef evet.
Bu da onların eğitime ya da gelir getirici işlere ayıracağı zamandan çalıyor.
Ayrıca o ağırlığı taşımanın fiziksel zorlukları, sağlık sorunları da cabası.
Bu sağlık bağlantısı çok netleşti şimdi. Ama sanırım bu sonuçlara varırken kullanılan yöntemlerin kendisi de bir sorun teşkil ediyor, değil mi?
Hem de nasıl? İşte o belirsizlik dediğimiz şey burada başlıyor. Çalışmaların çoğu kişisel beyanlara dayanıyor. Yani insanlar hatırlamaya çalışıyor. Ne kadar yürüdüm, ne kadar su taşıdım.
Tahmin etmek zor tabii.
Aynen. Hafıza yanıltıcı olabilir. Bu yüzden derleme diyor ki GPS tabanlı ölçümler ya da doğrudan gözlem gibi daha nesnel, daha güvenilir yöntemler lazım. Bunların daha çok kullanılması gerek.
Başka eksiklikler var mıydı yöntemlerde?
Var. Mesela çalışmaların neredeyse tamamı kırsal alanlarda. Şehirlerde durum farklı olabilir ama bunu pek bilmiyoruz. Bir de mevsimsellik faktörü var. Kurak mevsimle yağışlı mevsim bir değil, değil mi? Ama bu da çoğu çalışmada ya hiç belirtilmemiş ya da göz ardı edilmiş.
Bu çok önemli bir nokta aslında.
Tabii. Bütün bunlar neye yol açıyor? Sürdürülebilir kalkınma hedefleri gibi küresel ilerlemeyi takip ederken kullandığımız verilerin güvenilirliği sorgulanır hale geliyor. Hani şu meşhur 30 dakika içinde suya erişim hedefi var ya, işte onun bile gerçekte ne kadar su kullanımına denk geldiği, miktar üzerindeki etkisi tam olarak sayısallaştırılmış değil.
Evet. Kaynakta dikkatimi çeken bir şey daha vardı. Bazen diyelim ki yeni ve daha iyi bir su kaynağı daha yakına kurulsa bile, insanlar onu kullanmak yerine eski, belki daha kalitesiz ama alışık oldukları veya daha da yakın olan kaynağa gitmeye devam edebiliyormuş.
Evet. Evet. Bu da işin ilginç bir yönü. Müdahalelerin başarısını etkileyen sosyal faktörler bunlar. Alışkanlıklar, belki yeni kaynağın kullanımı ile ilgili başka sorunlar.
Farklı ihtiyaçlar için farklı kaynaklar kullanmak gibi mi?
Aynen öyle. İçme suyu için ayrı, temizlik için ayrı kaynak kullanabiliyorlar. Bir de şu var, erişimin iyileştiği durumlarda artan suyun önemli bir kısmının yıkanma gibi kişisel ve ev hijyeni faaliyetlerine gittiği görülmüş.
Bu da miktarın önemini gösteriyor aslında, sadece içmek için değil.
Kesinlikle. Genel hijyen ve sağlık için de miktar kritik.
Peki bütün bu konuştuklarımızdan sonra bu derlemeden çıkarılacak ana mesaj ne olmalı sizce? Elimizde ne kaldı?
Sanırım şu, su kaynağına uzaklıkla kullanılan su miktarı arasında bir ilişki olduğu yönünde güçlü işaretler var. Ama bu ilişkinin tam olarak ne kadar güçlü olduğu, hangi koşullarda nasıl değiştiği, mevsim, gelir durumu, şehir-köy farkı gibi konularında hala ciddi bilgi boşluklarımız mevcut.
Ve en büyük engel de yöntemlerdeki farklılıkları anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Ölçüm yöntemlerindeki o dağınıklık en büyük zorluk. Daha güvenilir, birbiriyle karşılaştırılabilir verilere ve standart yöntemlere acilen ihtiyaç var. Yani su politikaları geliştirirken sadece kaynağı yaklaştırdık demek yetmiyor.
İnsanların gerçekten yeterli miktarda suya ulaşıp ulaşamadığına, bunu kullanıp kullanamadığına bakmak şart.
Gerçekten de suya erişim konusunun ne kadar çok katmanı olduğunu gördük. Belki de dinleyicilerimizin üzerinde düşünebileceği bir soruyla bitirebiliriz. Suya erişimi değerlendirirken sadece yürünen dakikaları saymak yerine işin içine suyun kalitesini, kaynağın yıl boyu güvenilir olup olmadığını, mevsimsel değişimleri, hatta taşıma zorluğunu, sosyal engelleri nasıl daha bütüncül bir şekilde dahil edebiliriz ve politikaları buna göre nasıl şekillendirebiliriz?